Tamamdır. Tekrar merhaba diyelim.
Tekrar merhaba.
Başlayalım. Sinan Canan kimdir ilk sorumuz?
Bu zor soruymuş. Ben de bilmiyorum ama Sinan Canan şu anda profesyonel bir meraklı olarak hayatını sürdürüyor. Öğrendiğini anlatıyor ve bundan da keyif alıyor. Hayatta yaptığı, daha doğrusu vesile olduğu en önemli iş de Aybike, Metehan ve Melike isminde 3 tane genç. Onun dışında da daha önemli bir faaliyeti yok.
Teşekkürler cevabınız için. İsterseniz ikinci soruya geçelim hemen. İkinci sorumuz Açık Beyin nedir, ne yapar ve amacı nedir? Kısaca bahseder misiniz?
Yaklaşık 2007 yılında başladığım bir anlatım macerasının son halkası. Üniversiteye başladığım zaman ilk derslerimizden birine gelen sevgili hocam Ali Demirsoy bir söz söylemişti. Demişti ki bilim insanının esas görevi özellikle Türkiye gibi ülkelerde bilim üretmek kadar bilimi halka da aktarmaktır ve anlatmaktır ve bu kültürü yükseltmektir diye. Bu söz galiba zihnime bir tohum gibi ekilmiş olsa gerek ki yıllarca hep hatırladım. Yıllarca hep böyle baktım sağa sola ve belki ondan 10-15 yıl sonra böyle bir ihtiyaç oluştu. Yani öğrendiğim şeyleri anlatma gibi bir mesele. Önce tek başıma başladım tabii. Sonra yolda birçok arkadaşlarımızla beraber işbirliği yaptık. Çünkü çok büyük, çok anlatılacak şey var. Çok fazla uzmanlık alanı, çok fazla bilgi var. Dolayısıyla çok ilginç arkadaşlarla ilginç şeyler yaptık ve bunun son halkası olarak da işte Ankara etabını birkaç 2013'ten 2016'ya kadar sürdürdükten sonra 2016-17'de İstanbul'a geldim. İstanbul'a gelir gelmez de buradaki gönül dostlarımızla beraber kafa kafaya verdik ve ilk başta sevgili Müge Doğan'la beraber Açık Beyin'i kurduk. Aslında ilk kurduğumuz şekliyle, yani resmi şekli bir eğitim şirketi olarak kurduk. Sonra yavaş yavaş işte böyle bir enteresan bir harekete dönüştü. Şimdi valla sayısını benim de tam bilmediğim birçok gönüllü arkadaşımız, çalışanımızla falan filan enteresan bir tarafa doğru gidiyoruz. Açık Beyin temel olarak bilimsel bilgi ve kadim bilgeliğin ortaklaşa oluşturduğu hikayeleri hayata geçirmek ve anlatmak üzere kurduğumuz bir çatı aslında. Sadece bilimsel bilgiyle hareket etmiyoruz. Çünkü bilim biliyorsunuz değişkenlik gösterebilen bilgiler veriyor bize. Bilimsel bilgiyle aynı zamanda kadim insanlık tecrübesini ve hem de en önemli bilgilerimizden biri olan biyolojik ve evrimsel biyolojik bilgeliğimizi birleştirmeye ve insanlara hayırlı bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Sadece bunu yapmaya çalıştığımız için bile hayatımızda çok şey değişiyor. Biz çok fazla şey öğreniyoruz ve zannediyorum bizimle buluşanlar da bayağı eğleniyorlar. Bunu inşallah insanlara ilham ve merak aşılamak üzere çok daha büyük etki alanına sahip bir kuruma dönüştürmek için de bütün arkadaşlarımızla beraber canla başla çalışıyoruz. Keyifli bir yolculuğun adı Açık Beyin.
Bir eğitim ve danışmanlık şirketinin kurucusu, aynı zamanda uzun yıllardır akademinin içinden biri olarak eğitimde pandemiyle ilgili neler değişti ve sizce pandemi sonrası eğitimi neler bekliyor?
Politik olarak doğru bir cevap vereyim. Onun için toparlıyorum. Şimdi ben eğitimle arası hiçbir zaman hoş olan bir insan olmadım. Yani okul dönemlerimden beri eğitimle ilgili bir sorun olduğuna hep emindim. Sonra öğrendim o sorunun neler olduğunu. Basit bir nedeni varmış. İnsana uygun bir şey değil eğitim dediğimiz sistem. Her haliyle genel olarak söylüyorum ve biz maalesef sanayi devriminden sonra belli işlerde uzmanlar yetiştirmek üzere tasarlanmış ve uzmanlık yapmaya yönelik olarak kurgulanmış bir modeli hala 21. yüzyılın benzersiz dünyasında sürdürmeye çalışıyoruz. Daha doğrusu çalışıyorduk. Bu sistem her yerde büyük aksaklık veriyordu. Çok büyük bir insan yeteneği katliamına sebep oldu 10 yıllardır benim görebildiğim kadarıyla. Ve sistem, yani genellikle dünyadaki eğitim sistemleri öğrencilerinin çok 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 az bir kısmının başarılı olabildiği ama geri kalan tamamına başarısızlık yaftasının yapıştırıldığı bir insan kıyma makinesine dönüşmüştü. Çok şükür Allah Covid'i gönderdi. Eğitim açısından söylüyorum. Bir anda darmadağın olduk. Bir anda okullar kapandı, bir şeyler oldu. Uzaktan eğitimler yapmaya çalışıyoruz ama şu anda hala işte üzerinden bir seneden fazla zaman geçmesine rağmen daha dün sınıflarda yaptığımız saçmalıkların aynısını uzaktan eğitimde tekrar etmeye çalışıyoruz. Özellikle 20-30 yıldır isteyen herkesin istediği her bilgiyi istediği her zaman internet diye bir yerden öğrenebileceği bir dünyada biz insanları bir takım sınıflara, ortamlara oturtup onlara bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Covid'den sonrası için umudum şu, yani zayıf bir umut ama olabilir bu. Eğitim dediğimiz şeyin insana uygun olabilmesi için insanın temel vasıflarına göre yeniden tasarlanması, yani yıkılıp yapılması gerekiyor. İnsan deneyerek ve yanılarak öğreniyor. Özellikle yanılarak çok fazla öğreniyor. Bu kadar çok bilginin olduğu bir dünyada da en önemli yeteneklerden bir tanesi doğru bilgiyi seçmek ve gereksiz bilgiyi ayıklayabilmek, gereksiz enformasyonu dışarıda tutabilmek. Umuyorum bundan sonraki dönemde o okullarda geçirdiğimiz günler, saatler, yıllar bu tip denemelerin, bu tip bilgelik çalışmalarının yapıldığı sosyal deney ortamlarına dönüşsün. Gereksiz dersler, Uzaktan eğitime bırakılsın. Öğrenci gitsin onları evinde, barkında, otobüste, yolda neredeyse oradan öğrensin. Ama okul özellikle erken dönem gençler için hem bir sosyal akran öğrenmesi hem de kendisinden yaşça farklı insanlarla nasıl sosyal ilişki kuracağına dair bir eğitim mekanıdır aslında. Okul bu asli fonksiyonuna geri dönsün. Öğrenciler evlerinde ve dışarıda öğrendikleri şeyleri okullarda denesinler ve öğretmenler bilge yol göstericilere ve hani tabiri caizse koçlara dönüşsünler ve bu çocukların, yani bizim çocuklarımızın kendi yollarını bulmalarında güvenli bir zihinsel fanus sağlasınlar. Bundan sonra eğer bunu yapabilirsek eğitim bir işe yaramaya başlayabilir. Ama şimdiye kadar olan eğitimde bence iki tane sorun vardı. Yani eğitim sisteminde genel olarak bir eğitim yoktu, iki sistem yoktu. Dolayısıyla inşallah yerine yeni bir şey kurarız. Bu sistemin kazara zaten kendi kendine başarılı olabilecek insanların gösterdikleri başarılar dışında bize çok bir şey kattığını düşünmüyorum. Buna hiç inanmıyorum. Kendi başına bir şey yapan insan zaten <laughs> her yerde bir şey yapıyor oluyor. Dolayısıyla bizim onlara sadece bir ekosistem sağlamamız ve insanların birbirlerine yardım etmeyi, birlikte hareket etmeyi, sosyal bir varlık olmanın gereklerini yerine getirmeyi öğrendikleri bir mekana ihtiyacımız var. Okul bunun için mükemmel bir yer.
Bu güzel ve marjinal cevabınız için teşekkürler öncelikle. <laughs> Dördüncü soruya geçiyorum izninizle.
Eyvallah. Tabii ki.
Öğrenci ve yeni mezunların kendilerini geliştirmeleri ve başarıyı yakalamaları için verebileceğiniz eğitim ve kariyer tavsiyeleri nelerdir?
Bunların, bu tip şeylerin büyük bir kısmını şimdi üzerinde çalıştığım bir yeni kitabım var. Onu da toplamaya çalışıyorum. Yeni Dünyanın Cesur İnsanı diye bir başlığı var bu kitabın. Özellikle daha önce tamamladığım insanın fabrika ayarlarının bir kullanım kılavuzu gibi tasarlıyoruz onu. Yani ne yapmak lazım? Tamam anladık da yani insan böyle de ne yapmamız lazım? Biraz buna gireceğiz. Onun birkaç maddesinden ilhamla, yani biraz uzun bir anlatı oldu. Gene sözde kısa bir şey yazacaktım ama uzuyor gittikçe. Bir kere yani bu yeni dünyanın özelliğini iyi anlamak lazım. Bu yeni dünya dediğimiz şey bizim bilmediğimiz, yani bizim yaşımızdaki insanların çok bilmediği bir şey. Artık bizim yerimize kararlar veren, bizim yerimize düşünen bir sistem var ve bu sistem artık insanlardan bağımsızlaşıyor. Yani bizim kurduğumuz makineler, yazılımlar, sistemler bizim yerimize düşünüp karar vermek üzere tasarlanıyor. Ve böyle bir sistemin içerisinde bulunduğunuzda şunu unutmamamız gerekiyor.
Bu sistemler insan daha yüce bir varlık olsun, daha rahat etsin, kendini geliştirsin diye tasarlanmadı. Bu sistemler para kazanmak için tasarlandı ve tamamen bizi ürünleştirme mantığıyla tasarlandı. Bizim dikkatimizi pazarlıyor, bizim aktivitemizi pazarlıyor, bizim tüketim arzularımızı ve fabrika ayarlarımızın zaaflarını pazarlıyor. Eğer bunu bilmezsek biz mutlu mesut bir hayat yaşadığımızı düşünerek bütün bir ömür çarçur edip gideceğiz. Çünkü bu sistemler bizim ömrümüzü sömürme üzerine kurulu. Ama bu yeni dünyanın cesaretle yaklaşıldığı takdirde çok büyük imkanları var. Bu sistemlerin sömürmeye çalıştığı zaafları kişisel düzeyde fark eden, gelen her bildirime dönüp bakmama kültürünü geliştirebilen, kendi ajandası, hayali, hedefi ve kararlılığı, istikrarı olan insanlara dönüşebilme, öz denetim becerisi, öz disiplin becerisi yüksek insanlara dönüşebilme, bu devirde insan kalabilmenin, bunun altını çiziyorum, başarılı olabilmenin demiyorum, insan kalabilmenin en önemli şartı. Çünkü önümüzdeki devrin en büyük tehlikesi, bu transhümanizm tartışmalarında da sıklıkla kulağınıza çalınıyordur. Artık insan sonrası bir geleceği düşünmek zorunda kalıyoruz. Çünkü kurduğumuz bu dijital sistemler medeniyetinde Homo sapiens olarak var kalamayacağız. Çünkü vücudumuz ve zihnimiz yetmiyor bu sisteme. Kaldıramıyoruz biz bunu ve ya zihnimizi, beynimizi, bedenimizi modifiye edeceğiz ve o zaman insandan başka bir şeye dönüşeceğiz ya da insan olmanın ne demek olduğunu hatırlayıp bu veri okyanusu içerisinde aynen usta bir denizcinin azgın dalgalarla sahili selamete kendini çıkartabildiği gibi gemimizi kendi doğrultusunda götürebileceğiz. Bunun için sistemi tanımak ve insanı tanımak gerekiyor. Çoğumuz maalesef ne sistemi ne insanı tanıyoruz. Böyle olunca da dalgalar arasında ilerlediğimizi zannediyoruz. Halbuki o adadan o adaya savruluyoruz. Dolayısıyla yeni dönemdeki arkadaşlarımın işi hem kolay hem zor. Standart mesleklerin birer birer patladığı, artık hiçbir kıymet harbiyesinin kalmadığı, diplomaların gittikçe geçersizleştiği, üniversite denen kurumun zaten anlamsızlaşmaya başladığı bir dönemde işte bu pandemi gibi hızlandırıcı bir faktörle de beraber biz gerçekten sudan çıkmış balığa dönüyoruz. Ve artık serbest bilgilenme, serbest sertifikasyon ve çoklu alanlarda bilgi sahibi olan insanların bir şeyler yapabileceği bir dünyaya giriyoruz. O yüzden hedef odaklı olmak, o yüzden kendini iyi tanımak, yani yeteneklerini, kabiliyetlerini iyi bilmek ve o yönde bilgi kaynaklarını doğru kullanabilme becerisi yeni dönemin en önemli becerisi ve tabii ki her şeyden önce herkesin yaptığı gibi, ana babasının yaptığı gibi, geleneksel olarak herkesin yaptığı gibi yapılan şeyleri değil, cesaretle kendi yapmak istediği şeyleri tercih eden insanların zamanı. Bunlar acayip şeyler yapacak. Böyle aklınıza hemen uzaya muzaya gitmek, bilmem ne yapmak gelmesin. Bu devrin en büyük başarısı Hayatından tad alabilmektir. Yani ben iyi ki bunu yaşıyorum diyebilmektir. Bu noktaya gelen herkes bir şeyleri doğru yapıyor demektir. Aynen devam diyorum. Benim tek ölçüm bu. Bu arada insan bu dünyaya bence ne hanlar, hamamlar yapmak, ne paralar biriktirmek, ne insanların işte fikrini değiştirip devrimler yapmak falan, bunlar hiçbir için gelmiyor. İnsanın bu dünyaya gelmesinin en önemli sebebine şu yaşlarımda şahit olmak şeklinde kani oldum. İnsan bu dünyaya şahit olmaya geliyor, bakmaya geliyor yani. Ne oluyor, ne bitiyor burada? Ve oradan anladıklarıyla kendinden çıkarttığı bir şeyi insanlığa hediye ettiğinde buradan mutlu ayrılıyor. Ve böyle insanlara da soruyorsun. Diyorsun ki bir daha gelsen aynı hayatımı yaşardım, başka bir hayatımı. Genellikle diyorlar ki aynı hayatı yaşardım, niye başka bir hayatı yaşayayım? Ve işte adına mutluluk dediğimiz ve herkesin peşinde koştuğu şeyin de tanımı tam olarak bu. Hayatınızdan memnun ve razıysanız siz mutlu bir insansınız. Acı da çekseniz, zenginlik içinde de yüzseniz, sağlıklı ya da sağlıksız olsanız hiç fark etmiyor. O mutluluk hissi hep devam ediyor. Dolayısıyla bu insanın ihtiyaçları değişmeyecek, bu kafa değişmeyecek. Çağ ne kadar değişirse değişsin, kendini tanıyan her zaman daha iyi olacak diye düşünüyorum. Biraz zor bir cevap bu, biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yani zor zor bir cevap ama yani yapmakta fayda var.
Bence çok güzel ve zihin açan bir cevaptı.
Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Son sorumuz olan Yönetim Bilimleri Kongresi sizin için nasıl geçti?
Valla ben yani hepsine katılamadım ama böyle bir başlığa yer verdiğiniz için öncelikle sizi tebrik ediyorum. Cesur bir hamle çünkü. Benim gibi insanlarla ki katılımcılara baktım, bir kısmını izlemeyi çok isterdim gerçekten ama bugünkü program nedeniyle çok katılamadım. Seçtiğiniz konu başlıkları falan sizin de problemli tipler olduğunuzu gösteriyor. Bu çok güzel bir şey. Yani standartların dışına çıkma isteği ve arzusu organizasyonda kendini belli ediyor. Sadece önerim bunu yapmaya devam edin. Keep up the good work diyor ya yabancılar, ecnebiler. Aynı onun gibi. Bu işlerde süreklilik çok önemli. Ne benim söylediğim ne bir başkasının söylediğine tamamen inanın. Kimsenin dediklerine inanmayın. İçinizde ne tınlıyorsa doğru olan odur. Size pozitif bir takım hormon kokteylleri salgılayan şeyler iyi ve doğrudur. Onların peşinden gidin. Geri kalanı da boş verin valla. Çok güzel bir şey yaptınız. Devamını heyecanla bekliyoruz.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Zaman ayırdığınız için ve katıldığınız için.
Estağfurullah.
Çok ilham verici bir konuşmaydı.
Estağfurullah.
Röportaj da çok keyifliydi. Gerçekten çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Bütün arkadaşlara, ekibe çok selamlar. Hepinizi öpüyorum.
Ve sağlıcakla kalın. İyi günler.
Görüşmek üzere.